Ve yeniden dizayn etmek isteyenler, halkımızı yerinden, yurdundan ederek aramıza kin, nefret ve korku salmak isteyenler, koparacaklarını, tarihimizden koparacaklarını sananlar, şunu çok iyi bilsinler ki ellerine teslim olmayacağız. Kıymetli arkadaşlar, evet, acılar yüreğimizi yakıyor. Masum insanlarımız, çocuklarımız hayatını kaybediyor. Şehirlerimiz bombalanıyor. Hastanelerimize, okullarımıza saldırılar düzenleniyor. İhanete uğruyoruz. Ancak şu çok iyi bilinsin ki ne Haçlı seferleri, ne Moğol saldırıları, ne emperyalist saldırılar, ne de onların sömürgeleştirilmiş yerli işbirlikçileri binlerce yıllık tarihi yürüyüşümüze son veremeyeceklerdir. Bizler bu toprakların asli unsurları olarak zalimlerin ve zulmün gelmesine hiçbir zaman izin vermeyeceğiz. Yaralarımızı yeniden saracağız. Şehirlerimizi yeniden inşa edeceğiz. Sabırla ve merhametle insanlık yürüyüşümüze devam edeceğiz. Kendi halkına, kendi ülkesine, insanlığa ihanet etmiş yerli işbirlikçiler. Sizlerse kininizle, katılaşmış yüreğinizle ve insanlığa karşı işlediğimiz burada bitiyor. Katılan tüm basın mensubu arkadaşlarımıza, STK temsilcilerimize, hem hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olunuz duyarlılığınızdan ötürü.